Oğlum tamam Hırçın, tamam sakin ol. Abimi gönderdim işte. Abicim eski mafya köpeği bak. O iyi bilir bu kurtarma operasyonları falan. Yani şimdi ben giderim saldırırım kurtarmaya çalışırım da yengeyle çocuk tehlikeye girer. Ya yoksa biliyorsun gider döverim yani.
2 haftadır burada yatıyorum ben. Yatıyorum. Artık çocuğumu, karımı kurtarmam lazım. Anlıyor musun? Benim acilen kurtarmam gerekiyor evladımı. Çocuğumun adını senin ismini koydum. Terminatör koydum oğlumu. Oğlumun kıymeti hiç mi yok ha? Sevgilim papatyamın hiç mi kıymeti yok?
Ya olmaz olur mu? Var. Lakin önce abimin gelmesi lazım, onu yap. Bekle. Bir gelsin kurtaracağız. Nerede kaldı bu abici babacım ya? Nerede kaldı? Vay Aha geliyor. Geliyor bak. Ya Hırçın sakin ol. Hırçın.
Ne oldu? Ne oldu? Kurtarabilir miyiz? Kurtarabilir miyiz?
Ya Hırçın. Onu yap bir rahat bırak hayvanı, bir rahat bırak. Abicim ne oldu? Kurtarılabilir mi?
Vallahi Terminatör, şöyle bir baktım da kardeşim. Yani ortalık bayağı kalabalık. Yaklaşık bir 15-16 tane Rottweiler var. Yani aşiret orayı iyi çevirmiş. Sanırım burası aynı zamanda o işkenceci. Bizim peşinde olduğumuz Ecel'in mekanı sanırım. Değil mi Hırçın? Evet. Evet öyle. Ben de zaten orada tutuluyordum. Daha sonrasında bu manyak komando beni değişik dövüşlerinde kullanmak için kendi hücresine götürttürdü. O öncesinde ben de karım ve çocuğumla birlikte kalıyordum. Kendisinin mekanı orası.
Hani demek mekan orası ha? Daha fazla bir şey söylemene gerek yok Hırçın. Daha fazla söylemene gerek yok. Madem bizim aradığımız hayvan orada, 6. hayvanı orada bulacağız. O zaman yapılacak iş belli abicim. Operasyon çekiyoruz.
Terminatör, kelimenin tam manasıyla bir operasyon olacak kardeşim. Ve aklımda harika bir plan var. Yani Hırçın'ın karısını ve çocuğunu sağ salim kurtarmamız lazım. Öncelik o.
Hani en iyisini sen biliyorsun abicim. En iyisini sen biliyorsun. Bu işlerin prosu sensin. Sonuçta eskiden mafyaydın. Oğlum, bugün o aşiretten bir üyeyi daha düşürmezsem yemin ediyorum rahat uyuyamam. Lan büyük sayıya az kaldı. Oğlum onunu birden temizlemenin peşindeyiz. Kaldı 4 lan bundan sonra. Bunu da temizlersen var ya, Pitbull ailemiz aşırı güçlenecek ve dedemizin intikamını almış olacağız daha da çok.
Oğlum cümle kurma yetisini kaybetti en sonda. Ama doğru söylüyor. Bizim ailemizin intikamı her şeyden önemli. Pitbull ailesine kimsenin bulaşamayacağını, dünyanın en güçlü ailesi olduğumuzu göstermek istiyorsak bu aşireti ortadan kaldırmamız lazım. Ayrıca sizin de bunu göstermek için yapabileceğiniz bir şey var. Bu videoya şöyle güzel bir beğeni atarsanız böylelikle Pitbull ailesinin ne kadar güçlü olduğunu herkes görür. O yüzden ne yapıyorsunuz? Beğeni butonlarına yapıştırıyorsunuz.
Onu doğru dedin babacım. Onu doğru dedin. Yapıştırsınlar. Hadi Pitbull ailesi, gösterin gücünüzü. Yapıştırın like'ı. Bugün efsane bir operasyon geliyor ve o karanlık ecel denilen korkunç işkenceci köpek de büyük bir kapışma bizi bekliyor.
Onun patisinden Hırçın'ın ailesini kurtaracağız. Ve evet, Hırçın evlenmiş. Neler var neler, onu yiyeyim. Hepsi ve daha fazlası girişten sonra. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine dehşet bir bölümle daha karşınızdayım. Allah'ım, arka arkaya Pitbull'un hayatı bölümleri gelmeye başladı arkadaşlar. Çünkü bunun çok önemli bir sebebi var. Siz manyak derecede süper like'lar atıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar o ellerinizi birazcık daha yormanızı istiyorum ve hemen aşağıdan videoyu beğenmenizi istiyorum. Çünkü siz ne kadar çok beğeni atarsanız seri o kadar hızlı gelir. Bugün Terminator ve ailesi Hırçın'a yardım etmeye devam ediyor. Arkadaşlar Hırçın biz görmeyeli gitmiş evlenmiş, çoluğa çocuğa karışmış, hatta çocuğunun adını Terminator koymuş. Yani anlayacağınız bu hayvan artık bizim ailemizden de öte. Arkadaşlar bunu kardeşlerimiz bile bize yapmadı. Lakin Hırçın'ı görüyorsunuz. Gerçekten kral bir hayvan. Yani kendi oğluna Terminator'un adını vermiş. O yüzden bizim bu çocuğu ve karısını kurtarmamız boynumuzun borcu. Arkadaşlar bakalım Hırçın'ın ailesini kurtarabilecek miyiz? Onlar zarar görmeden onları oradan çekip çıkartabilecek miyiz? Ayrıca bu işkenceci Ecel de kimmiş? Nasıl bir hayvanmış? Hadi izleyip görelim.
Gelin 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 gelin. Ama biraz sessiz gelin, sessiz gelin. Aman diyeyim kimse görmesin ha. Dikkatli olun. Bu kayalık alanı bulana kadar canım çıktı. Etrafta o kadar çok gözcü var ki yakalanmamak işten bile değil. İşte Hırçın'ın karısının ve çocuğunun tutulduğu o yalçın kale. Korkunç rıhtım.
Aniyam. Demek mekan burası ha. Babacım ne yapıyorsun? Dur fazla öne gitme. Mekan burası. Vay anam vay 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 vay. Kaç tane Rottweiler var lan burada? Oniyam abicim aşiret değil bunlar bayağı bildiğin ordu lan.
Vallahi Terminator ben geldiğimde sabah saatleriydi. Sabah saydığımda 15 tane falan vardı. Sanırım sayıyı arttırıyorlar akşam olunca kardeşim. Ya da belki de bizim beklediğimiz hayvan buraya geleceği için önceden
tedbir aldılar. Oniyam. Demektir ki bu gece o işkenceci gelecek ve Hırçın'ın karısıyla çocuğuna bir şeyler yapacak değil mi? Oniyam. Hırçın nerede lan?
Bilmem. Az evvel buradaydı.
Oniyam. Evet buradaydı. Hırçın. Hırçın. Tek başına gitmiş olamaz değil mi abicim?
Sanmıyorum. Mümkün değil baksana. Oniyam. Nerede lan o zaman?
Oniyam. Hırçın? Hırçın ne yapıyorsun lan sen burada? Oniyam. Şuna bak, kamufle olmuş gibi burada yatıyor.
Hırçın oğlum. Şşş. Ne yapıyorsun? Oraya Allah'tan gözlerim iyi. Ne yapıyorsun lan? Karın çocuğun oradayken.
Ben bu ecel denilen hayvandan çok korkuyorum Terminatör. Kendisi bana çok kötü işkenceler yaptı. Yaralarım bile daha yeni iyileşti. Aşırı korkuyorum. Ne diyorsun birader sen? Senin orada karınla çocuğun tutuluyor ya. Manyak mısın oğlum? Ben olsam var ya yakardım orayı tek başıma. Yakmadım mı sanıyorsunuz? Denemedim mi? Beni nasıl esir aldılar sanıyorsunuz? Öncelikle benim çocuğumu kaçırdılar. Kendi aşiretlerine katmak istediler. Karım direnince onu da kaçırdılar. Sonra ben onları kurtarmaya geldim buraya. Ve maalesef ki rehin düştüm.
Oğlum. Demek sen böyle patilerine düştün. E oğlum yani polis var, bir şey var, ejder komiser var. Ben sana numarasını falan verdim giderken, yani en kötü karakolun yerini biliyorsun. Yani bir şeyler yapsaydın.
Terminatör, bu adamlar mafya. Sence bu adamlara karşı polis ne yapacak? Tek başıma kurtarırım diye düşündüm hem. Kare korsu olduğum için. Lakin sonrasında o ecel denilen hayvan bana akla hayale gelmeyecek şeyler yaptı. Ben onunla karşılaşmaktan çok korkuyorum.
Aniyem. Çok mu korkuyorsun? Anladım Hırçın, anladım. Gelsene abicim sen gel. Sen burada dur o zaman Hırçın. Burada dur. Abicim ben onu yanımızda kane korsu diye getirdim. Oraya hayvan korkan teki çıktı ya. Lan hiç hatırladığımız gibi değil Hırçın ha. O bir yıl önce bu çok vahşiydi.
Abicim ya hırçın eski hırçın değil, performansını kaybetti ya da bu ecel denilen hayvan gerçekten göz korkutan bir hayvan. Yani bilemiyorum Terminatör. Bana biraz abartı gibi geldi. Ben bir sürü mafya köpeğiyle çalıştım. Orada da çok işkence köpeği gördüm. Bence bu hayvanın iradesi zayıfmış. Bak kardeşim, baba, plan anlatıyorum. Bu sefer öyle Battal Gazi gibi koşmak yok. Terminatör, şu rıhtımı görüyor musun? Evet abicim, görüyorum. Ne olmuş? İşte o rıhtımın ucunda hırçının karısı ve çocuğu var. Bir kafesin içinde. Oraya ulaşana kadar bu hayvanlar biz saldırdığımızda onları telef ederler. O yüzden ne yapacağız? Allah Allah deyip ne var ne yok saldıracağız ve onlardan önce ulaşmaya çalışacağız. Ya saçma sapan konuşma baba ya. Ne saçmalıyorsun? Allah Allah, şuraya baksana. Sence ulaşabilir misin? Ayrıca ne dedim? Battal gazilik yok dedim. Terminatör. İçimizde en iyi yüzme bilen benimdir diye düşünüyorum. Çünkü yıllarca mafya köpekliği yaptığımdan yüzmeyi iyi biliyorum. Ben arkadan dolaşacağım, suya gireceğim ve rıhtımın kenarından çıkacağım. Benim kafese ulaşmamla birlikte kafes güvende demektir. Kafes güvende olunca işte o zaman saldıracağız ve bütün Rottweiler'ları döveceğiz. Aynen öyle yapacağız kardeşim. Aynen öyle.
Plan gayet basit. Anladınız değil mi baba? Terminatör?
Anladık abicim, anladık. Sıkıntı yok. O plan işi kolay. Hani ben burada hazırda bekliyorum abi. Şöyle kayanın arkasına geçeyim de görünmeyeyim. Hem havanın biraz kararmasını beklersek belki de o ecel gelir abi. Hepsini birlikte döveriz.
Ha, o da olur Terminatör. Onu da iyi düşündün. Baba, bana bak. Benim o rıhtıma çıktığımı görmeden battal gazilik yapmak yok. Yoksa geri döndüğümde seni bakkal gazi yaparım. Anlıyor musun? Tamam oğlum, tamam anlıyorum ben. İşte Allah'ın işi. Birden kar ya.
<laughs> Ne saçma bir havalan. Neyse. Ne yapıyorsunuz lan bakayım? Ha? İyi akşamlar gençler. Aranızda doğranmak isteyen var mı lan?
Patron. Ecel.
Aynen öyle. Ecel. Az önce 3 tane retriever biçtim. Söyle bakalım Oscar. Bir yaramazlık var mı? Gerçi varsa söyleme. O biraz Oscar. Çünkü Oscar.
Ay, iğrenç bir espri ama bir şey diyemem. Önündeki bıçaklara bak. Ha, patron çok komiksin.
<laughs> Aferin. Bundan başka bir cevap vermiş olsaydın bağırsaklarından sucuk yapardım. Şimdi geç, kesimhanede beni bekle. Oraya bir tane hayvan bıraktırmıştım. Git bak bakayım duruyor mu?
Duruyordur abi. Başka kim ne yapacak senden başka?
Doğru. Lan üstümüz başımızda kan oldu ha. Bakayım hele rehinelerim ne yapıyor? Salak salak gezmeyin lan. Alayınızdan sucuk yaparım. İyi koruyun burayı, iyi koruyun.
Hoş geldin Ecel abi.
Hoş bulduk lan, hoş bulduk. İşe yaramaz bit torbaları sizi. Alayınız gözümde sucukluk et gibi duruyorsunuz ha, ona göre. Bu hayvanlara bir şey olursa sizi keserim oğlum. Terminatör müdür nedir? O manyak peşimize düşmüş. Kardeşim komandoyu öldürmüş lan. O terminatörü bir patilerime geçireyim. Ondan sucuk değil. Ondan salam yapacağım. Salam. Acıktım salam deyince. Birini kesip yesem mi acaba? Neyse. İyi. Onlar güvende. Oraya yürümeye üşendim. Çocuklar, ben şimdi kasaplığa gidiyorum. Döndüğümde bu hayvanlar burada olmazsa hepinizden sucuk yaparım.
Abi nasıl burada olmasın? Nereye gidecekler Allah'ını seversen? Yer gök deniz.
Sus lan, sus! İthal mal seni. Konuşma, senden ithal sucuk yaparım. Yürüyün çocuklar, gidiyoruz. İyi koruyun lan buraları. Bir işe yarayın.
Şşş, sessiz olmam lazım, sessiz olmam lazım. Sessizce yüzmeliyim. Aman Allah'ım. Sanırım bu liderleri. Elinde bir sürü kılıç falan var lan. Hii! Terminatör. Bir dönerci ustasıyla dövüşeceksin galiba kardeşim. Psikopat lan bu hayvanlar, psikopat. Şuradan çıkalım, şuradan çıkalım.
Oğlum Mike, hiç formunu kaybetmiyorsun ha, hiç. Yapıyorsun bu sporu. Güzel. Şöyle saklan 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 saklan. Güzel, onlar beni görmez. Görmez. Arkaları dönük. Şunlar da görmez, onlar da görmez. Tamam. Şşt, yenge, yenge. Sessiz olun, sessiz olun. Sizi kurtarmaya geldim.
Ay siz kimsiniz? Anne, bizi kurtarmaya geldiler.
Şşt, şşt, ses çıkartmayın, ses çıkartmayın. Buradan sonrası Terminatör'de. Benim görevim sizi korumak. Ne olursa olsun kafesin içinde kalın. Gerçi kaçabilecek olsanız kaçardınız zaten, doğru. Siz burada kalın, tamam mı? Sessiz olun. Ben sizi koruyacağım.
Oniyam. Tamamdır babacığım. Mike abi güvenle çıktı. Artık saldırabiliriz, gel. Şu yoldan inelim. Oniyam. Lan! Eceliniz olmaya geldik lan. Eceliniz olmaya.
Allah! Battal gazilik zamanı. Wii!
Aynen öyle babacığım. Aynen öyle. Oniyam.
O ne lan, hepsi babama gidiyor.
Babacığım dikkat et, dikkat et. Hepsi sana gidiyor.
Sıkıntı yok evlat. Ben hallederim.
Oniyam. Babama bak lan. Helal sana babacığım. Helal sana. Oniyam. Bir sürü Rottweiler var lan. Bir sürü Rottweiler var. Ah. Mike abi, sende durumlar ne?
Bende de durum aynı Terminatör. Bende de durum aynı. Alayını dövüyorum.
E tabi. Psikopatlık aileden geçen bir şey olunca. Değil mi babacığım? Hiçbiri yaşamıyor. Oğlum. Oğlum siz ne kadar kalabalık rakip sürüsü olursanız oğlum. Benim adım Arenalar Fatih Terminatör lan. O da Beyaz Pitbull Jack. Biz bir zamanların efsane... Gerçi ben hala efsaneyim lan. Oraya. Ben hep efsaneyim. Boşuna kaçmayı denemeyin, kaçamazsınız.
Hani ya harbiden kaçmayı deniyorlar lan. Lan manyak mısın? Oraya mı gireceksin?
Salak!
Ölürsün ki. Hani ya. Aa babacım, görüyor musun? Beni de kaçarak uzaklaşmaya çalışıyorlar. Umut fakir ekmeğidir evlat. Ne yapsınlar?
Oraya. Ben bunlara ekmeksiz bırakacağım desene babacım o zaman. Çünkü benden başka bir umut bulamazlar. Ne oluyor lan dışarıda? Hansel, Gretel. Gidin bir bakın bakayım. Sanırım benim oğlan geldi. Terminatör. Gidin.
Terminatör, gelenler var.
Onu yap. Sen git babacım, sen git. Sen Mike abime yardımcı ol ha. Sen git, ben hallederim. Hani yap. Nereye kayboldu lan o iki eşek? Ha, orada bekliyorlar. Neyi bekliyorsunuz lan?
Abi patron seni bekliyor da dövecektik de.
Oraya dövecek miydiniz? O zaman gelip dövün lan. O zaman gelip dövün. Aptal mısınız lan siz? Ha? Oğlum madem döveceğiniz saldıracaksınız. Madem saldırmayacaksınız diye döveceğim diye çıkıyorsunuz. Bunların beyni yok galiba. O yüzden bunlara böyle tasma takmış. He. Bunlar uşak herhalde. Onu ya. Aşçıları dövdük, bahçıvanları dövdük, uşakları dövdük. Sırada patron kaldı. O da burada galiba. Hani.
Ne yapıyorsun lan sen? Psikopat. Oni. Bırak lan o patindekileri. Oo, Terminator. Sen mi geldin? Ben de seni bekliyordum. Bağırsaklarından sucuk yapmak istiyordum da. Onu yap Allah Allah. Yarım kilo da bana yapsana abi. Canım çekti. Dalga mı geçiyorsun lan? Ya ne dalga geçmesi. Seni çok fena yapacağım oğlum. Bizim aşirete bulaşmak ne demek göreceksin. Oğlum daha bu yaptıklarım ne ki? Sizin aşireti kökten kazıyacağım. Onu yap. Sizin aşiret bitti. Wow! O ne lan? O ne yap? Şu! Ulan hayvan bıçaklarla saldırıyor. O ne yap? Lan bu ne lan? Bu ne? Ay, ulan bıçakla saldırmak ne lan? Ha? Bıçakla saldırmak ne? Ay, kandurdu galiba, kandurdu. O ne yap? Bıçak ne lan? Bıçak ne? Erkek sen bıçağı bırak da. Oğlum çok fena lan. Hala hissediyorum. Bıçağı bırak. O ne yap? Dikkatli dikkatli dikkatli. Fena sıyırdı, fena sıyırdı. Oğlum bana kırmızı göz modumu açtıracaksın. Her yerde deviriyor öküz. Lan öldün sen. Lan oğlum lan bırak lan. Bırak. O ne yap? Ah, yine attı bak, yine attı. Lan senin gelmişini geçmişini ama artık ben kırmızı göz modu aktif lan, aktif. O ne oluyor ya? O mu ne oluyor? O tam olarak bu oluyor. Senin ölümün oluyor. Kalk lan. Kalk. Bu kadar mı lan? Bu kadar mı? O ne ya? Kasap dedikleri hayvan hiçbir şeymiş oğlum. Lan bütün numara patisindeki palalardaymış. Oraya. Bütün hayvanlara böyle mi korku saldın sen? Altı üstü iki çizik atarak mı? Oğlum yalnız fena çizmiş lan. Lan bir şey diyeceğim ha. Lan Hayati bir yere mi attı oğlum? Kanayıp duruyor. Bunu ya. Kırmızı göze dayanamadı ama. Allah'ım ben de bir kötü hissediyorum. Ben de bir kötü hissediyorum. Anam. Karım. Karım ve çocuğum iyi mi? Karım ve çocuğum iyi mi? Papatyam. Papatyam. Oğlum Terminator. Terminator.
İyiler iyi, merak etme. Onların sağlıkları güvende. Mike onları korudu. Hava değişti galiba, tövbe estağfurullah. Mike, Terminator demişken Terminator nerede lan? Gel oğlum gel. Bir bakalım şuna. Manyak kasapla resmen bildiğin baş başa bıraktık onu. Gel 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 gel. Şuna bak, resmen biçmişiz buraları da ha. Terminator! Terminator oğlum. Neredesin lan? Aha. Burada da iki hayvan dövmüş. Terminator! Terminator oğlum.
Mike! Mike! Terminatör. Terminatör iyi misin? Terminatör yara mı aldın? Terminatör. Abo! Burası ne leş gibi kokuyor böyle. Oy. Kardeşim. Kardeşim. Baba. Çok fena darbe almış. Sanırım şu bıçaklardan. Abo. Bunları iyi bilirim ben. Baba çok tehlikeli bir bıçaktır bu. Bunun attığı yara asla kapanmaz. Dikiş tutmaz derler buna. Terminatörü kaybedebiliriz. Ne diyorsun Mike? Ne diyorsun? Saçmalama oğlum. Alt üstü bir tane bıçaktan mı ölecek? Lan Terminatör bu hayvanı dövmüş. Öyle deme baba. Öyle deme. Bu bıçaktan ölen nice yiğitler gördüm ben. Baksana fışkırıyor resmen. Allah'ım. Terminatör bu saatten sonra bir mucize kurtarır baba. Resmen baksana kanıyor. Allah'ım. Kardeşim sen niye bu bıçaktan darbe yedin ya? Niye bizi beklemedin? Niye tek başına saldırdın? Niye? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık ve bugün hırçının nasıl yakalandığını falan öğrendik. Ailesinin başına gelenleri duyduk ve onları kurtarmak için patileri sıvadık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kalabalık bir Rottweiler sürüsüyle kapıştık. Onları paket etmek kolaydı. Lakin liderleri gerçekten zorluydu ve Terminator Mike'ın söylediğine göre çok ciddi bir hasar aldı ve diyor ki buradan dönmesi gerçekten zor. Ne diyorsunuz? Sizce Terminator için her şeyin sonu geldi mi? Yoksa Terminator'un hayatı bitiyor mu? Yoksa yine bir mucize olacak ve Terminator tekrardan hayata mı dönecek? Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Oynayayım. Merhabalar lan. Merhabalar Rakiler. Şey diyeceğim size. Oynayayım. Aşağıda neler olmuş duydunuz mu?
He? Öyle ne olur la? La bu köpekler nereden çıktı? Şşt! Çocuklar! Hepiniz uyursunuz ha. Arkamızda köpek var lan. Sen kimsin lan? Namussuz. Burada ne işin var? Oğlum burası yasak bölge.
Hani ya ne? Yasak bölge mi? Allah Allah. Hiç öyle bir tabela falan görmedim ben abi. Ula W ne alaka oğlum?
Sana illa W mu koyacağız? Yasak bölge. Hem sen aşiretin diğer köpeklerini açıp nasıl girdin içeri?
Onu yap. İşte sıkıntı da o abi. Ben size onun için geldim. Aşiretin diğer üyeleri dediğin yani aşağıda bir sürü ölü Rottweiler yatıyor. Onlar mı diyor? Öyle ne?
Bir sürü ölü Rottweiler mı? Nedir lan bu namussuz? Lan senin o kızın nedir? Yürü lan göster bakayım nerede yatıyor bu namussuz. Gel bakayım buraya. Gel.
Onu yap. Geliyorum abi geliyorum. Orada bir sürü yatıyor var ya, yemin ediyorum sana. Koşun çocuklar koşun lan gerizekalılar.
Ulan ne demek ölü Rottweiler oğlum? Koşun lan koşun. Aşiretimizin direği dayılmıştır. Vay benim babam. Vay komando abim. Çocuklar komando abi devrilmiş lan. Doğru söyler bu pitbull.
Aman Allah'ım. Başımıza gelen yüce dağlar. Ben ölem, ben ölem. Komando ağabey. Dağ gibi yiğidimizi dövürmüşler. Teleleleleley. Telef etmişler lay. Pitbull kardeş, Pitbull kardeş, söylemesen haberimiz olmayacak. Kim yaptı bizim abimize bu kötülüğü?
Lan kim yapacak oğlum? Rahmetli benimle dövüşmek istedi, ben dövüştüm. Sonra da onu öldürdüm.